Herkese merhaba. Yine birlikteyiz. Pınar ve ben Astro Gündem'de. E, Pınar'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhaba. Şimdi biz bugün e, Nisan ayını, e, iki bin yirmi bir Nisan ayını yorumlayacağız. E, gökyüzünde neler oluyor, neler bitiyor, onlar hakkında size bilgi vereceğiz. Genel bir takım e, yorumlamalar yapacağız size. E, Nisan ayı çok biliyorsun değişik bir ay. E, konuş.
Evet, iki tane farklı enerji.
Evet, iki farklı enerjiye sahip ve gerçekten ikisi de birbirinden çok farklılar. Yani bizim e, hayatımıza bakış açımızı değiştirebilecek, e, bir anda aşırı derecede hızlıyken yavaşlatacak bir enerjiye sahip. E, istersen sen e, şu ilk parti bir anlat bakalım. Yani neler olacak, bu hız nasıl gelişecek, ne kadar hızlıyız bu hayatta, neler yapacağız, neler başlatacağız? Nisan'ın ilk e, şu on dört Nisan'a kadar bir süreci değerlendirebilir misin bizim için?
Tamam. Ee, öncelikle e, Mart ayındaki balık enerjisinden artık kurtulduk. En son hatırlarsanız yirmi yirmi bir Mart'ta Venüs'ün de Koç'a geçmesiyle aslında Koç'ta artık çok daha atik, çok daha fevri ve çok daha kendimizden emin adımlarla ilerliyoruz. E, dört Nisan'da artık e, Merkür de Koç'a geçecek. Yani Koç'ta büyük bir enerji var. İçsel gezegenlerin çoğu orada olduğu için e, hedeflerimizde çok eminiz. Çünkü dokuz Nisan'da bir e, Mars-Neptün e, karesi var ve o sırada bizim aslında o balık yine bizi orada etkilemeye çalışıyor.
Evet.
E, diyor ki hani biraz daha aldanmaya yakınsın diyor ama biz çok net bir şekilde ben artık aldanmayacağım. Ben neyin benim işime yarıyor, neyin benim işime yaramadığını biliyorum ve bu şekilde ilerleyeceğim diye karar veriyoruz.
Hı hı.
E, ve e, bu enerjileri aslında yoğun bir şekilde yeni aya kadar taşıyacağız.
Evet.
Ee, ama o sırada yeni aya kadar, on iki Nisan'a kadar da önemli tarihler var. Bunu not almanızı istiyorum. Ee, evet, evet, aynen öyle.
E, aşkla ilgili tarihler var. Biliyorsun.
Hem aşk hem para.
Venüs Koç, e, şu an kan, kanımız kaynıyor şu anda, neler olacak?
Ya aslında aynen, aynen. Tanım, heyecanlı tarihler. E, altı Nisan, on Nisan ve on iki Nisan'la e, aslında burada Merkür ve Venüs'ün e, güzel açıları var. Ve bu açılar sayesinde aşk ve para ile ilgili özellikle kendi hedeflerimiz ve kendi isteklerimiz doğrultusunda güzel gelişmeler olabilir. Sadece tek bir uyarım var. Koç enerjisi yüksek olduğu için fazla fevri ve fazla düşünmeden ilerleyebiliriz. Çok ateşli olabiliriz.
<chuckles> Özellikle on iki Nisan değil mi?
<laughs>
Ateş yani kaynıyor.
Evet. Aynen, aynen. on iki Nisan'daki yeni ayda özellikle biraz daha ben, ben ve benim isteklerim, benim tutkularım şeklinde ilerleyeceğiz.
Evet.
Eğer e, ben ateşliyim, benim için okey, ben fevri de olurum, sonu çok önemli değil dersiniz, okey, ama sağlam temeller istiyorsanız ikinci yarıyı tavsiye ediyorum size.
Evet. Evet.
Zeynep orayı anlatacak zaten.
Kesinlikle öyle. Evet.
Boğa enerjisi için de aslında tam olarak düşünüp ilerlemek gerekiyor bu konularda.
Ama genel olarak olumlu bir enerji var. Şimdi on iki
O zaman neye dikkat ediyoruz? altı Nisan'a, on Nisan'a ve on iki Nisan'a dikkat ediyoruz.
on iki.
Hem para konularında hem ilişki konularında e, hızlı gidebiliriz.
Aynen. Aynen.
E, fazla ayağımız gaz pedalında olabilir. Ama keyifli, spontan şeyler de olacak. Özellikle on Nisan böyle spontan bir e, enerji ilişkilerde, böyle gruplar içerisinde de online şeyler yaşanabilir gibi geldi bana.
Kesinlikle. Aynen. Aynen, aynen. Orada bir Mars da onlara destek vereceği için böyle ani beklenmedik bir anda hareket edebiliriz.
Evet.
Öyle, e, durumlar mevcut. on iki Nisan'da da e, Koç yeni ayına geldiğimizde aslında bu e, yeni ay yine e, birçok gezegeni Koç'ta biriktiriyor. İşte Şiron, Güneş, Ay, Venüs, Merkür, e, hepsi, evet aynen, hepsi e, Koç enerjisi içinde olacaklar.
Devşirme var.
Ama bu enerjiyi biz daha önce Oğlak'ta yaşadık.
Evet.
E, on üç Ocak özellikle hatırlarsanız, bu geçmişe döndüreceğim sizi, biraz sizi ama bunlar çok önemli. on üç Ocak'ta attığımız tohum. Bu tohumun aslında e, verimini alıyoruz, yani karşılığını, hasadını alıyoruz bu dönem. E, o nedenle o zamanki fikirlerimizi, düşüncelerimizi özellikle iş hayatında e, neyi istedik, neyi yapmak istedik ve neye adım attık, bu çok önemli.
Hı.
Şimdi artık onun karşılığını almaya başlıyoruz bu enerjide.
Çok büyük bir aksiyon var değil mi orada? Yani ciddi bir atılım yapıyoruz.
Kesinlikle.
Hem e, iletişim alanında hem para konusunda e, hızımızı artık kesmek istemiyoruz.
Aynen.
Çünkü o biliyorsun geçtiğimiz iki bin yirmide Mars Koç'taydı e, ve retro'daydı ikinci yarıda.
Evet.
Bizi çok o Mars Koç'un hani hem e, pioneer, hani öncü hareketlerini yapamaması, e, tabii ki koşullar da bizim için kapalıydı.
Evet. Sıkıştırdım.
Yani her yer kapalıydı sonuç olarak.
Aynen.
Yapamadık, edemedik hani pandemi dolayısıyla. O böyle sanki içte birikti, birikti, birikti. on üç Ocak'taki o e, kariyer hayatında güçlü bir enerji yaratmak istedik. Bir trafo merkezi yaratmak istedik.
Aynen.
O zaman on iki Nisan'da bütün o enerjiyi artık veriyoruz galiba, değil mi?
Aynen öyle. <chuckles> Evet, evet, aynen. Pimi çekilmiş bomba gibi olabiliriz yani. Orada dikkat etmek lazım. Çünkü dediğin gibi e, daha önce Koç'ta gerileme olduğu zaman içimizde aslında yapamadığımız, ah keşke yapsaydık, ah şunu yapsaydım, bunu yapsaydım ama yapamıyoruz. Engelleniyoruz karantinadan özellikle o dönemlerde iki bin yirmi döneminde.
Evet.
Şimdi sanki böyle aslında hala e, korona devam ediyor. Belki hani yine karantinalar var ama biz daha artık aynen çok daha alıştık.
Ama sabrımız yok artık.
Çok daha alıştık ve artık biz bir şeyler yapabiliriz modundayız. O yüzden hani e, bir hareket, harekete geçiyoruz kesinlikle. E, fakat on dört e, Nisan'a geldiğimizde aslında Venüs artık böyle orada bizi e, daha çok e- eğlenceli olduğumuz, heyecanlı olduğumuz ve atak olduğumuz e, Venüs Koç zamanından artık on dört Nisan'da Daha sakin, daha elimizdekini tutmak istediğimiz, emin adımlarla ilerlemek istediğimiz ve böyle konfor alanımızdan vazgeçmek istemediğimiz bir döneme geçeceğiz on dört Nisan'da.
Evet.
Tamamen enerjiler değişiyor aslında.
Evet.
Orada sana dönüyorum Zeynep. Bakalım neler olacak.
Yani gerçekten ondan o, yani hepsi mi arka arkaya gelir? Yani inanılmaz derecede.
Evet.
Zaten biz biliyoruz hani Merkür ve Venüs aslında çok öyle güneşten çok uzaklara gidebilecek gezegenler, çok yakın e, hareket eden e, gezegenler.
Aynen.
E, Venüs on dört Nisan'da Boğa burcuna geçiyor ve kendi yönettiği burç olduğu için finansal konular çok önemli hale gelecek ve dokuz Mayıs'a kadar orada kalacak. Ondan sonraki süreçte Merkür Boğa burcuna geçecek. on dokuz Nisan'da beraberinde Güneş de geçiyor. Ve yani bu şu demek, on dokuz Nisan'da bir Güneş-Merkür kavuşumu olacak Boğa burcunda.
Aynen.
Dilekler falan filan oraya geleceğiz. Lütfen hani şimdiden yazmaya başlamayın, bir sakin. Ee, Merkür on dokuz Nisan'da Boğa burcuna geçecek ve orada dört Mayıs'a kadar kalacak. Yani biz e, Nisan'ın ikinci yarısından sonra daha çok para konuşacağız arkadaşlar.
Evet.
Yani dehşet bir şekilde kendimizi nasıl riske e, atmayız, nasıl daha garantide hissederiz, paramızı ne yapmalıyız, nerede tutmalıyız gibi finans konuları inanılmaz derecede ün-, e, önemli hale gelecek. E, Güneşin de tabii ki Boğa burcuna geçmesiyle birlikte bu e, ihtiyaç daha da artacak zaten.
Evet.
yirmi üç Nisan'da Mars Yengeç burcuna geçiyor. Demek ki biz artık e, bu fikirler, stratejiler, e, eğitimler bunlar artık rafa kalkacak. Yani şu anda e, uzun zamandan beri Mars İkizler'de e, seyahat etmekte. Hatta Nisan'ın e, ortalarına kadar, yirmi üç Nisan'a kadar yani Mars İkizler'de olacak.
Evet.
Hala yapılması gereken bir takım taşınmalar var, yer değişiklikleri var, eğitim, öğretim konularında eksik olan taraflar var değil mi?
Eğitimler.
Ya da ticari bir takım satın almalar konusunda aksiyona geçmek gibi durumlar söz konusu. E, bu hafta da zaten keza çok önemliydi bunun için ama yirmi üç Nisan'dan sonra biz e, daha çok ailemiz, yuvamız, evimiz, belki bir gayrimenkul konusunda daha mücadeleci, daha savunmacı e, olacağız ama tabii ki Mars Yengeç'te çok da mutlu değil.
Evet.
Çünkü zarar verici yani. Hani şey gibi, hani aile için kimi kesersin, biçersin gibi bir durum.
Aynen öyle.
O derece böyle bir şeyimiz var, agresyonumuz var, korumak istiyoruz. Yani ne pahasına olursa olsun yuvamızı, evimizi korumak istiyoruz. Şimdi tabii ki durum da stelyum anlamında on dokuz on dört Nisan'dan sonra ve on dokuz Nisan'da da çoğalmasıyla beraber Boğa'ya dönünce bu koruma sistemi aileye daha düşmek tamamen geçim sıkıntısı arkadaşlar. Yani mad- maddeye düşüyoruz.
Evet.
E, kendimizi nasıl maddi manevi güvenceye alabiliriz bunun için savaşıyoruz ve ailemiz için yapıyoruz bunu. Bu enerji on bir Haziran'a kadar devam edecek. Dolayısıyla e, önemli bir süreç bu. E, yirmi yedi Nisan'da ise Plüto, Oğlak'taki Plüto retro olacak ve e, uzun süredir retro kalacak.
Evet.
E, biz bu retro konusuyla ilgili yani e, belki bir video çekmemiz lazım retrolarda ne yapılır vesaire diye ama E, retrolar iyi şeyler.
Evet.
Bunu söyleyelim öncelikle. Bir hız kesmemiz gerekiyor. Bir dönüp geriye bakmamız gerekiyor. Ne yapmamız gerektiğini bir anlamamız gerekiyor. Dur, düşün, ondan sonra adım at zamanı.
Aynen. Sorgulama zamanı gibi.
Sorgula.
Ee, şimdi re- evet, retroda hiçbir şey yapmayın, hareket etmeyin.
Değil mi? Sorgulama zamanı.
Hani o durumun sebebi aslında bu. Biraz düşünün. Hani e, yoksa hani e, herkes böyle retroda Allah dünyam kararıyor şeklinde düşünüyor ama öyle bir durum yok.
Evet. Yok.
Kesinlikle Zeynep'in dediği gibi.
Evet. Yani şimdi burada Plüto Oğlak nedir? Ee, hepimizin hayatında bir takım baskıcı karakterler var.
Evet.
Mobbing uygulayan patronlar olabilir ya da bir takım güçler olabilir karşımızda, hayatımızda.
Hı hı.
İşimiz bize stres yaratıyor olabilir. İş hayatımız, üzerimizdeki yükümlülükler, sorumluluklar, yapmamız gerekenler, gelecek kaygısı olabilir. Ee, bu gelecek kaygısının birazcık daha ikinci planda kaldığı bir döneme adım atıyoruz.
Hı hı.
Ama amaç burada o rahatladım, yatayım, uyuyayım, ne güzel baskı kalktı üzerimden gibi değil de bu önceki kaygıyı daha kolay yönetebilmek için ne yapabilirim ben iş hayatında, kariyer hayatında?
Kesinlikle.
Belki angarya işler bana yükleniyor. Belki üzerimdeki insan bana gereksiz mobbing yapıyor. Ne bileyim, hani burada bir takım aksiyonlar alınması gerekiyor. Belki de iş değiştirilmesi gerekiyor. Sistem size bunu anlatmaya çalışıyor. Dolayısıyla bunun için en az, e, önümüzde bir beş ay var. Bu beş ay boyunca bunun üzerine bir oturup yorum yapmak lazım. Ondan sonra da ileri gittiği zaman harekete geçmek gerekecek.
Aynen. Üstünü örttüğümüz herhangi bir şey varsa iş hayatıyla ilgili aslında e, onu tam düz-, düşünmenin ve ayıklamanın Zeynep'in dediği gibi kesinlikle katılıyorum zamanı.
Evet.
E,
Korkular, kaygılar da açığa çıkabilir.
aynen. Hepsini
Yüzleşmeler de ortaya çıkabilir. Evet, şimdi ben notlarıma bakıyorum.
kesinlikle.
yedi Ekim'e kadar e, bu enerji devam ediyor. Yani yedi Ekim'e kadar geri gidecek.
Aynen.
Ondan sonra ancak biz stratejilerimizi devreye koyacağız.
Kesinlikle.
Şimdi sen aşkla ilgili günler söylersin, ben söylemez miyim? Ben söylerim. <laughs> Şimdi bakalım ikinci yarıda neler var? Bir defa benim ilk hani burada gözüme çarpan bir yirmi üç Nisan var. Bir yirmi altı Nisan var.
Evet.
Bunlar önemli. Şimdi yirmi üç Nisan bir defa sürpriz bir takım haberler, sürpriz ilişkiler, ilişkilerde atılabilecek yeni tohumlar gündeme gelebilir. Ee, burada amaç zaten Pınar'ın söylediği gibi Koç enerjisinden Boğa enerjisine geçiş, acelecilikten daha e, böyle dizginleri tutaraktan, ele sıkı, sıkı sağlam e, zemine basaraktan bir harekete geçme durumu söz konusu.
Kesinlikle.
Dolayısıyla yirmi üç Nisan finans konusunda, parasal e, gökyüzünde Uranüs Boğa'da biliyorsunuz Döviz kurları, klasik, e, Merkez Bankası içerisinde olabilir, her an olabilir yani.
Dalgalanmalar.
E, bununla beraber e, e, altın, döviz, ekonomik piyasalar ve burada beklenmedik bir takım haberler bizim gündemimize böyle pat diye bomba gibi düşebilir.
Kesinlikle, evet.
E, aşk konusunda ise ciddi ve sağlam bir ilişkinin temellerini atmak noktasında sürpriz bir takım şeyler, sürpriz haberler bizi harekete geçirebilir. Kendimizi daha fazla güvende hissedebiliriz bu alanda.
Hı hı.
yirmi üç Nisan keyifli. Bir de yirmi altı Nisan var. Orada da tam Merkür-Venüs kavuşumu var.
Evet.
Kendimizi gerçekten sahip olduğumuz ilişkinin içerisinde çok huzurda, güvende ve sadakat duygusuyla, değil mi?
İyi.
Böyle sadık bir enerji var.
Aynen, aynen.
Burada hissedebiliriz. Ee, tabii yirmi yedi Nisan'da da bir akrep dolunayı var.
Dırıt dırıt, işte bu. <chuckles> Şimdi
Şimdi haritayı açtığım an şöyle bir oldum. Ee, ama e, önemli değil. Şimdi e, yirmi yedi Nisan'daki akrep dolunayı bir defa e, az önce Pınar mesela bir e, yeni aydan bahsetti bize.
Evet.
on iki Nisan'da Koç burcuna gerçekleşen bir e, yeni aydan bahsetti ve e, aslında bizim bu konuyla ilgili Ocak ayında attı, aldığımız bir takım kararlar vardı.
Hı.
Nisan'da ancak yalnız biz gerekli koşulları sağlayabildik.
Anlıyorum.
Asıl gücü orada to- topladık. Şimdi savaşa gidiyoruz. Orada bir sorun yok. Fakat burada yani yirmi yedi Nisan dolunayında tüm bu kadar bu, bu, Boğa burcunda bulunan gezegenlerle beraber artık iş finansa döndü. Bir şeyleri paraya dönüştürmemiz gerekiyor. Okey, işimizi kurduk, işimize kararlar aldık.
Hı, aynen.
Orada bir değişim ve dönüşüm içerisindeyiz. Kendimizi daha da böyle ortaya attık Nisan'ın başında. Ama şimdi dedik ki okey, tamam. Bu attığım tohumlarla ilgili ya da yaptığım mücadelelerle ilgili kendimi nasıl daha fazla güvenceye alırım? Hem kazançlarım konusunda, bir de o dönem böyle tabii ki para konuşmaları daha fazla olacağı için gelirler, kazançlar daha önemli hale gelecek.
Hı.
Yani aileyi korumak söz konusu. E, Mars Yengeç'e geçtiği için e, orada bir mücadele söz konusu değil mi? Yani ailemiz için çaba göstermek çok önemli yani orada.
Kesinlikle. Ee, aynen. Bir de e, Plüto da Oğlak'ta olduğu için bir de o da enerji var. Orada bir gerileme var. Aslında diyoruz ki hani işi nasıl oturtmalıyım ama ailem de var. Hani böyle biraz ikilemlerde kalıp bir garanti de olma hissi var içimizde aslında.
Ha, evet. Bir yandan da yirmi yedi Nisan'daki Dolunay'da Plüto stationary durağında biraz ürkütücü.
Evet. Aynen.
Çünkü biz normalde gezegenin durağan olmasını sevmiyoruz.
Aynen.
Durağında bir şeyler olsun istemiyoruz. Ya ileri gitsin ya geri gitsin istiyoruz. Durağında biraz olaylar felaket boyutuna gelebilir. Yani Plüto'nun e, özellikle Oğlak Burcu'nda depremleri tetikleyebileceğini biz biliyoruz.
Evet.
Tam durduğu anlarda e, e, yavaşladığı ve durağına geçtiği anlarda o yüzden dikkatli olmak lazım.
Evet.
Çünkü Ay e, Akrep'te arkadaşlar dolunayda e, yeraltı harekete geçebilir. Dolayısıyla ona bir dikkat etmek lazım. Bu dolunay, Akrep dolunayı tabii ki biz daha detaylı e, bir e, şey yapacağız bunun için, bir video çekeceğiz değil mi? Hani onunla ilgili ama e, daha çok finansal konularla ilgili olacak.
Evet.
Sanki şöyle bir durum söz konusu. Ne kadar para kazanıyorum, kendimi ne kadar garantiye aldım, ailem için ne kadar mücadele edebilirim? Ailem için pasif bir yatırım aracı bulabilir miyim? Yani orada arka planda otomatik kendi kendine büyüyebilecek bir tasarruf alanı yaratabilir miyim? Bunlarla ilgili bir takım şeyler gündeme gelecek. Çünkü o kadar fazla büyük bir enerji var ki Güneş Boğa'da, Venüs Boğa'da, Merkür Boğa'da, hani hep hepsi Boğa'da olunca Uranüs Boğa'da sürpriz gelişen bir takım durumlar karşısında biz bu kararı almak zorunda kalıyoruz. Kafamızda bir takım şüpheler var. O şüphelerin açığa çıkmasıyla beraber buna doğru sistem bizi yönlendirecek.
Aynen.
Ee, ne diyorsun Pınar? Sence hani başarabilecek miyiz? Çünkü yirmi yedi Nisan'dan sonra o Merkür-Uranüs kavuşumu var. Bir de e, tam o dönemde Satürn'e de kare yapıyor. Yani Merkür, Satürn, Venüs, Satürn kare yapıyor Kova'daki Satürn'e.
Evet.
Ee, bir şeyleri başlatmak çok istiyoruz aslında bu dolunayla beraber. Yani bitirmekten ziyade başlatmak istiyoruz gibi geliyor.
Aynen.
Ne düşünüyorsun?
Aynen. Sanki ben şöyle düşündüm açıkçası. Sanki böyle Uranüs de Boğa'da bir salladığı için aslında şey yapmak istiyoruz bence biz. Hmm, Krizi, e, krizi kendi çapımıza doğru ve olumluya çevirmek durumu var aslında.
Evet, ben de.
Krizi paraya çevirmek derler genel olarak.
Evet.
E, aynen bunu yap-, yapanlar aslında başarılı olacak. Hani kimler çıkabilecek <laughs> dersek çıkabilecekler bunlar olacak.
Evet. O zaman e, evet dediğin çok doğru. Krizi fırsatı çevirmemiz gerekiyorsa o zaman bizim yirmi üç Nisan ve yirmi altı Nisan'da çok dikkatli, dikkatli olmamız lazım, değil mi?
Kesinlikle.
Hani yirmi üç Nisan'da o Venüs, Uranüs, hani gece mi gelir o haber, gündüz mü gelir, finans ile ilgili, ekonomiyle ilgili bomba gibi düşecek bir enerjiden bahsediyoruz.
Aynen. Aynen.
Ben çok olumsuz hissetmiyorum. Çünkü Venüs orada Boğa'da güçlü olduğu için belki kendimizi orada hani eski deneyimlerimize dayanaraktan, o Uranüs Boğa'daki tüm geçmiş deneyimlerimize, yani iki bin on sekiz Mayıs'tan itibaren e, Uranüs Boğa'ya geçti. O zamankinden bu yana işte kripto paralar var şu anda biliyorsunuz yatırım aracı olarak.
Hı hı.
E, değil mi?
Kesinlikle.
Hani altın var, döviz var, hepsini kullanmaya başladık. Çünkü bir şekilde elde olan gelir yetmiyor yani. Burada da o yüzden böyle bir açık doğdu, bir ihtiyaç doğdu.
Evet.
O zaman yirmi üç Nisan Uranüs kavuşumu, Merkür Uranüs kavuşumu, bu alacağımız haberle dediğin şeyi yapabiliriz.
Evet, aksiyona geçeceğiz. Akıllıca ilerleyeceğiz, e, emin adımlarla. E, ve sonunda zaten hem biz kendimizi hem ailemizi koruyabilecek bir karar alacağız. Ben ona inanıyorum.
Evet.
E, sadece krizden panik olmamamızı, yani o akrebin e, böyle diken üstündeki hali, kimseye güvenememesi ve çok fazla şüpheci, evet şüpheci olması durumundan biraz daha sıyrılmamız gerekiyor diye düşünüyorum.
Güvensizlik, değil mi?
Daha aksiyon alma durumuna geçmemiz gerektiğini düşünüyorum birazcık.
Allah'tan orada yöneticiyle olumlu bir açısı var. Yani Mars'ta orada gerçekten aslında aileden kaynaklandığı ya da ev sahibi olmakla ilgili olabilir.
Evet, Mars, evet Mars olumlu başı. Hı hı.
Ee, kendi ailemizi daha iyi bir koşula getirebilmek için bu enerji, e, içerisinde olabiliriz. Allah'tan şey yapmıyor orada, yani sert bir açı yapmıyor.
Açık yok.
Olumlu görüyoruz.
Aynen.
Evet.
Aynen.
Okay. O zaman bayağı bir, e, aksiyonlu, e, süreç. Yani otuz Nisan'da da Güneş-Uranüs kavuşumu var.
Evet.
Orada da sürpriz bir takım şeyler var arkadaşlar.
Evet.
Yani bitmiyor. Bu Nisan bayağı bir sürprizler.
Böyle şok, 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 şok <laughs> Nisan ayında.
Evet. Ee, bir toparlamak gerekirse on dört Nisan'a kadar aksiyon ve mücadele konusunda çok hızlıyız.
Evet. Kesinlikle.
Ve on dört Nisan, hatta on dokuz Nisan'dan sonra daha çok, e, frene basıyoruz. Para konularına ve ilişkilerde güvene odaklanıyoruz. Ve burada bir şeyler yaratmaya çalışıyoruz. Ee, yeni şeyleri aslında daha çok kariyer alanında yaratmak istiyoruz. Yeni bir takım hedefler koyuyoruz ve o hedeflerin peşinden gidiyoruz.
Biliyoruz, aynen.
Ee, gerçekten bu, e, Nisan ayı birçok şeyi değiştirecek. Çünkü ondan sonra biliyorsun Mayıs'ta başka gündemler var. Hani, e, Mayıs yeni ayı var.
Kesinlikle.
Aslında orada bakalım neler getirecek. Yani o yüzden bu Akrep Dolunay'ı, e, yirmi yedi Nisan'daki Akrep Dolunay'ı finansal araçları kullanmak konusunda, e, bize çok şey gösterecek gibi. Am, bir takım notlar almıştım. Ben onlardan bahsetmek istiyorum. Bu Akrep Dolunay'la ilgili eğer dinleyenler not alabilirse yirmi sekiz Ekim iki bin on dokuz değil mi? Oraya götürüyor bizi.
Evet. Aynen.
Bu Akrep Dolunay'ı yirmi sekiz Ekim iki bin on dokuza götürüyor bizi.
Neye başlasın?
Neye başladıysanız arkadaşlar yirmi yedi Nisan iki bin yirmi birde sonucunu alıyorsunuz. Belli ki Temmuz ayında bu konuyla ilgili bir şeyler yapmak istediniz. Böyle bir heveslendiniz. Onu da tam tarihini vereyim. E, günlük tutanlar direkt burada, e, çok net görecekler ne yaptıklarını. yirmi yedi Temmuz iki bin yirmi o da. O bir eylemdi, o bir hareketti, o bir mücadeleydi, o bir savunma, e, hareketiydi. Dolayısıyla yirmi yedi Nisan'da mesela yirmi sekiz Ekim'de güzel bir yatırım ara-, yapanlar, değil mi? Parası evet, sonucunu alacaklar, değil mi?
Bunun sonucunu alacaklar, aynen. Aynen.
Evet. Okey, çünkü haritanın başında da Plüto Oğlak var. Tepede.
Herkes de görecek <laughs> bunun sonucunu.
Herkes de görecek bu değişimi.
Bunun gizlisi saklısı yok artık.
Evet. Yani evet, o çok ilginç mesela. Senin bahsettiğin Koç, e, yeni ayındaki o, e, enerjinin dolunayda fark ediliyor olması, değil mi?
Evet, kesinlikle. Ee, sistem tam takır takır ilerliyor diyorum ben her zaman buna.
Biz tabii kendi haritalarımızda bildiğimiz için böyle.
<laughs> Aynen o his veriyor.
Evet.
Ee, güzel, aslında güzel, zorlayıcı, güzel ama böyle bizi hani e, yatırım kasımızı geliştirecek sanki. Hani böyle değişik fırsatları, farklı fırsatları göz önünde bulunduracağımız bir e, ay olacak.
Evet.
E, güzel enerjiler barındırıyor bence.
Okey. O zaman şöyle yapalım. Ee, küçük bir akses cümlesiyle bitirelim mi hikayeyi?
Aynen.
Şimdi belli ki e, ilk taraf okey mücadele vesaire aksiyon falan dedik. Böyle bir action filmi gibi geçiyor ilk yarı ama ikinci yarı parayla ilgili geçiyor. Arkadaşlar parayla ilgili şuradan para mı gelecek, buradan para mı gelecek diye bir şey yok. Para her yerden gelir. Yeter ki siz buna gönüllü olun. Parayla ilgili tüm bakış açılarınızı da sonsuz kez iptal edin lütfen. E, ve her yerden parayı almaya da gönüllü olun. Çünkü biz bazen gönüllü olmuyoruz. İşte e, işimizden sadece para akacakmış gibi düşünüyoruz. Ama belki bize borç vermek isteyenler olabilir, bizi maddi anlamda desteklemek isteyenler olabilir, sponsorlar olabilir, ödüller, hediyeler olabilir. Bunları da almaya lütfen gönüllü olun. Çünkü bu ay bunları kullanacağımız günler gelecek. Özellikle ikinci yarıda. E, hepimize katkısı olsun.
Evet, aynen. Hepimize katkısı olsun. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Öpüyorum Pınar'cığım. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hepinize görüşmek üzere.